Bugünkü konumuz krallık veya kraliyet. Krallık imparatorluktan daha düşük ve prenslikten daha büyük devlet biçimidir. Krallıkta imparatorluk ve prenslikler gibi monarşi ile yönetilir. Krallığın başına geçen kral olmakla birlikte aynı zamanda kraliçe de olabilir. Günümüzdeki krallıklar Birleşik Krallık, İngiltere olduğu gibi, Hollanda, Belçika, Portekiz, İspanya, Danimarka bunlar krallığa örnektir. Krallık ya da monarşi devlet yönetiminde tek kişinin egemenliğidir. Tarih boyunca en yaygın yönetim biçimi olarak krallık, geçmişte hemen hemen bütün ülkelerde benimsenmiştir. Günümüzde de bazı ülkeler geçmişe göre daha değişik bir biçimde de olsa krallıkla yönetilir. Batılı devletler söz konusu olduğunda kral ya da imparator denen bu yöneticiler doğrudan hükümdar, Kaan, Hakan ve padişah gibi değişik adlarla anılırdı. Mutlak krallıkta kral kendi başına tüm yasama ve yürütme görevini üstlenir. Yasaları kendi koyar ve devlet yönetiminde tek kişidir. Bu mutlak egemenliğe karşın çoğulcu yönetim düşüncesinin gelişmesiyle kralın yetkileri giderek sınırlandırıldı ve mutlak kraliyet sistemi anayasal krallığa yani meşrutiyet krallığa dönüştü. Bu sistemde kral yönetim erkini genellikle seçimle iş başına gelen parlamentoyla paylaşmak zorundadır. Anayasal krallıkta yasama gücü parlamentoya geçer, yetkileri kısıtlanan kral ise devletin başında yürütme görevini sürdürür. Bu gelişmenin başlangıcı İngiltere'de Orta Çağ'a kadar uzanır. Avrupa'nın Batı ülkelerinde ise anayasal krallıklarının temeli 18. yüzyıla atılmıştır. Daha 200 yıl önce hemen hemen bütün dünya ülkeleri krallıkla yönetilirken günümüzde özellikle İngiltere, Danimarka, Hollanda ve Japonya gibi ülkelerde de krallıklar simgesel olarak gözükmektedir. Yürütme yetkisini de halkın seçtiği meclise karşı sorumlu olan bakanlar üstlenmiştir. Eski çağlarda devlet yönetimini tek elden yürüten kralların tanrısal nitelikleri de olduğuna inanılır. Sümerler'de kent devletleri bir tanrı adına kurulmuştur. Tanrı'nın vekili sayılan kral kentin dinsel ve siyasal yöneticisiydi. Kral öldüğü zaman tahtın varisi olan oğlu, eşi ya da bir akrabası onun yerine geçiyordu. Daha önceki dönemlerde kralın tahta geçmesi bir ölçüde seçime dayanmıştır. Avrupa'nın barbar krallıklarında da kralın yönetime geçmesi söz konusudur. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar.